Ortodontik tedavide hastaların hekimin direktiflerine uymaları çok önemlidir. Sert gıdalar yenmemesi, ağız hijyenine dikkat edilmesi ve darbelerden kaçınılması, korunması çok çok önemli unsurlardır. Ağız hijyeni ortodontik tedavi sırasında bozulabilir. Sebebi de sabit ortodontik tedavi aygıtlarının etrafında normalden 4 kat, 5 kat daha fazla yemek artığı birikmesi ihtimalidir. Eğer bunların etrafları düzgün, düzenli bir şekilde temizlenebilirse herhangi bir zararla karşılaşılmaz. Fakat eğer doğru ve düzenli bir şekilde temizlenme yapılmazsa tedavi sonrasında bazen çürüklere veya lekelere rastlanılabilir. Bunun yanında eğer sert gıdalar tüketilirse, ki ben bunu genelde kıtır kıtır, çıtır çıtır, kütür kütür, katır katır ve çatır çatır olarak değerlendiriyorum. Braketler dayanmayacaklardır ve kopacaklardır. Çünkü biz bunları çok güçlü kimyasallarla yapıştırmayız. Tedavi sonrasında dişlere zarar vermeden çıkartabileceğimiz biyolojik yapıştırıcılarla yapıştırırız. Eğer hastalarımız buna da dikkat ederlerse braketleri tedavi sonuna kadar ağızlarında kalacaktır. Üçüncü bir unsur da spor yaparken özellikle darbe gelmemesine dikkat etmeleridir. Bunun da bir çaresi sporcu dişlikleri kullanması hastalarımızın olabilir. Bunlar darbelere karşı, dışarıdan gelecek darbelere karşı dişleri koruyacaktır.